Eziyeti ve acıyı yaşayan hayvanlar.
Evet, onlar Yaradan'ın emanetleri, dilsiz canlar.
Onların canı var.
Evet, canı var. Eşya değil, canlılar.
Onları koruyalım, yaşam haklarına saygı duyalım.
Koruyalım, kollayalım ki insan olalım.
Onların gözyaşı var.
Onların gözyaşları var.
Benden önce birisi.
Merhaba, ben Zeliha Sunal. Okan Tok'un başlattığı Onların da Gözyaşları Var projesine tam destek veriyorum. Onlar bizim sessiz, sadık, sevimli dostlarımız. Bir yardım da sizden bekliyorum.
Ee, gördüğünüz gibi Coşkun Sabah ben. Onların da Gözyaşları Var projesine canı gönülden destek oluyorum. Zaten onların da gözyaşlarını görüyorsunuz değil mi? Gerçekten var.
Sıklandı. Elleri üşüyordu. Bir öptüm, bir öptüm, bir daha öptüm.
Ben Neşe Karaböcek, Okan Tok'un başlattığı e, Onların da Gözyaşları Var projesine katkılıyım. Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Burcu Karakaya. Okan Tok'un başlatmış olduğu Onların da Gözyaşları Var projesine ben de tam destek veriyorum. Onları unutmayalım.
Merhabalar, ben Hamiyet Akpınar. Okan Tok'un Onların da Gözyaşları Var projesine sonsuz destek veriyorum. Siz de desteklerinizi esirgemeyin.
Efendim merhabalar. Ben Gökberk Demirci. Sevgili Okan Tok'un başlatmış olduğu Onların da Gözyaşları Var adlı bu anlamlı projeye ben de tam destek veriyorum. Onlar bizim canlarımız, çocuklarımız, eşya değiller. Lütfen onlara çok iyi bakalım. Onları çok sevelim ve her zaman koruyalım. Hoşça kalın.